Mimarlık, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de geniş iş olanaklarına sahip, insan yaşamını ve çevresini şekillendiren temel disiplinlerden biridir. Bölümümüz, mekanları ve çevreyi tasarlayarak yaşam kalitesini artıran, estetik ve işlevsel çözümler üretebilen, sürdürülebilir ve yenilikçi yaklaşımlarla çalışan yaratıcı ve vizyoner mimarlar yetiştirmeyi amaçlar. Ayrıca kamu ve özel sektörle işbirliği içinde özgün akademik araştırmalar yoluyla mimarlık teorisi ve pratiğine katkıda bulunmak temel hedeflerimizdendir. Eğitim programımız, öğrencilerimize temel tasarım becerileri, teknik bilgi ve estetik duyarlılık kazandırmayı hedefler. İlerleyen yıllardaysa kentsel tasarım, yapı teknolojileri, sürdürülebilirlik ve tarihsel çevre koruma gibi alanlarda uzmanlaşma imkanı sunar. Stüdyo çalışmaları ve projeler, öğrencilerin tasarımlarını somut uygulamalara dönüştürmelerine ve mesleki eleştiri kültürünü geliştirmelerine olanak tanır. Mezunlarımız yapı tasarımı, kentsel planlama, restorasyon, iç mekan tasarımı, sürdürülebilir mimari ve proje yönetimi gibi çeşitli alanlarda kariyer yapabilir. Mimarlık, yalnızca mekanları değil, toplumların yaşam kalitesini ve kültürel zenginliğini dönüştürme gücüne sahip bir meslektir.
Merhabalar, ben Ceren Çamlıca. Yaşar Üniversitesi üçüncü sınıf Mimarlık Bölümü öğrencisiyim. Yaşar Üniversitesi'ni seçme sebebim alanında başarılı akademik kadro bulundurmasıydı. Hocalarımızın katkıları sayesinde alanımızda bilgi edinmemizin yanı sıra tasarım odaklı düşünmemizi geliştiriyoruz. Geleceğin mimarları olarak hazırlandığımız bu süreçte staj bizim için çok önemli. Geçen yaz ben şantiye stajımı tamamladım. Kendimi başka bir bölümde hayal edemiyorum ve bunda okulumuzda bulunan hocalarımızın katkısı çok büyük. Mimarlık bölümü okumak isteyen herkesi Yaşar Üniversitesi'ne bekleriz.